Bizi de listeye almış. Allah kahretsin. Hayırdır ya sabah sabah? Şekerim mi bitti, çayım mı bitti? Getirelim hemen. Komşuluk öldü mü ya? Hemen getiriyorum.
Ölmedi ama komşular öldür beni diye yalvarıyor. Onu nasıl yapacağız Cesur?
Bence sen kimseyi öldürebilecek biri değilsin. Aa, o ne? Silah mı o? Doğru şartlar olduğunda herkes her şeyi yapabilir tabii.
Şartları zorlama o zaman. Şöyle kurtul. Nereden tanıyorsun o adamı?
Hangi adamı? Şu boğazımı biraz gevşetir misin? Konuşmakta zorlanıyorum da.
Bora'nın katilini.
Kimseyle bir işim yok. Ama eline koluna hakim olmazsan seninle çok işim olacak, onu söyleyeyim de.
Ne koşuyorsun lan o zaman adamın peşinden? Mekanlarda buluşuyorsun, barbut oynuyorsun. Ne koşuyorsun lan?
Merak ettim sadece.
Merak.
Seninle ben aynı babanın evlatlarıyız. İkimiz de onu çok iyi tanıyoruz. Para için neler yapabileceğini çok iyi biliyoruz. Ama ben çok ufak bir farkla senden daha iyi tanıyorum. Bak şu izi görüyor musun? İskender'in sayesinde oldu. 8 yaşındaydım. Dolandırdığı adamlar kaçırdı beni. Bir odaya kapattı. Boğazıma ustura dayadılar. Hadi gelsin baban kurtarsın seni dediler. Gelmedi. Onun yerine polisler geldi. Yani özetle İskender para için oğlunu satar mı? Satar. Sattı mı? İşte onu bilmiyorum. Öğrenmek istedim senin gibi. Ama sen kardeşin için öğrenmek istiyorsun gerçeği. Ben kendim için.
Yani sana yaptığını ona da yapar mı diye mi?
Evet. Çünkü eğer öyleyse ben bile cezasını çekmesi için elimden gelen her şeyi yaparım. Masum bir çocuğa para için kıydıysa baba diyemem ona.
Bir şey öğrenebildin mi peki?
Hayır ama yakında öğreneceğim. Başka soru?
Yok, ben cevabımı aldım.